Merhabalar efendim. Bugün sizlere fava yapmak istiyorum. Malzemelerimiz: üç su bardağı favalık bakla, bir fincan zeytinyağı, tuz, bir demet dereotu, limon ve bir baş soğan. Şimdi baklamızı yıkıyorum. Baklamızı bir sudan geçirdim ve tencereme alıyorum. Üzerini kaplayacak kadar su ilave ediyorum. Bakın, bir, bir buçuk parmak kadar geçecek kadar su ilave ediyorum. Zeytinyağımızı ilave ediyorum. Tuzumuzu, soğanımızı. Şimdi ben soğanımı bütün olarak atıyorum. Sonra onu çıkarıp kullanmayacağım. O kaynayacak içinde. Olmaya başladığı an, favam pişmeye başladığı an soğanı alacağım. Hani içinde soğan tut koymuyorum. Sadece özünü alsın diye böyle bir baş soğanı alacağım şimdi. Evet. Tencereme aldım. Bir e, yemek kaşığı limon da sıkıyorum. Evet. Şimdi ocağımın altını yakıyorum. Kaynamaya başladığı an kapağını muhakkak açın. Yoksa taşar. Bütün e, yemeğin özünü hani atarsınız. Onun için ben biraz başında bekliyorum. Kaynamaya başladığı an kapağını açacağım. Annem derdi ki, yemek pişerken başından ayrılmayacaksınız. Eğer yanın başından ayrılırsanız o yemek ya yanar ya taşar. Yemekle beraber pişeceksiniz. O yemeğin güzel olmasını istiyorsanız, lezzetli olmasını istiyorsanız, hiçbir şeyini taşırmadan lezzeti içinde kalsın istiyorsanız başından ayrılmayacaksınız. Şimdi ben Baklama bakıyorum. Eğer daha ol, daha yumuşamadı fazla, az bir yumuşama var. Eğer işiniz varsa bir yerde böyle yarım kapatarak kaşıkla, bir tahta kaşıkla böyle kapatabilirsiniz ama fazla yanından ayrılmadan. Şimdi bana belki de soracaklar, niye düdüklüde yapmıyorsunuz? Baklanın düdüklüde ben hiç yapmadım. Çünkü belki hani düdüğünü tıkar, bir şey olur. Onun için hiç denemedim. Devamlı nasıl öğrendiysem annemden, kayınvalidemden ben tencerede pişiriyorum. Bu biraz uzun sürüyor tabii ama e, bu, bu şekilde yapıyorum. Ha, bir de size tavsiyem, bir kaşık limon suyu koydum ya, o baklanızı sarartıyor. Favanız çok daha güzel görünüyor ve lezzetli oluyor. Evet, favamız oldu. Şimdi içine bir tane büyük baş soğan atmış, almıştım ya. Şimdi onu dışarı çıkarıp atıyorum. Bakın göz göz olması gerekiyor favanın. Bu şekilde olacak böyle. Ocağın altını kapatıyorum. Favamız oldu. Şimdi onu blenderdan geçirip iyice böyle hamur halinde olmasını sağlayacağım. Başlıyorum. Bazen içinde e, karışık baklalar da oluyor. Onun için karıştırıp tekrar blenderdan geçiriyorum. Alırken çok dikkat etmek gerekiyor. Bakın bunun da içinde pişmemiş baklalar çıktı. Onları ayıklamamız gerekiyor. Ee, bakla alırken sakız baklası almaya dikkat edin. Hem daha lezzetli oluyor hem de çok daha çabuk pişiyor. Bakın bu bakla tam istediğimiz gibi pişmedi, benim istediğim gibi. Karıştırmışlar. Ben bunu sakız baklası diye aldım. Ama maalesef içinden bayatlar da çıktı. Herhalde geçen seneki baklaları karıştırdılar. Efendim ben muhakkak dereotu doğruyorum favamın içine. Çok daha lezzetli, çok daha daha güzel oluyor. Şimdi bakın göreceksiniz, böyle ince ince doğruyorum.
Böyle yaparsanız çok daha güzel olur. Çoğu, hani herkes tabii yapıyor ama dereotunu pek doğrayanı görmedim ben içine. Şu şekilde karıştırıyorum. Dereotu her e, tarafına dağılmış oluyor. Hem görünümü çok güzel oluyor, hem de tadı değişik, çok daha lezzetli oluyor. Evet, şimdi favamızı tabağımıza alıyoruz. Bir bıçak yardımıyla böyle yayıyorum. Görüyorsunuz, manzarada çok daha güzel görünüyor. Ve lezzeti de bambaşka oluyor dereotu konduğu zaman. Üzerine yarım limon, yarım limon, zeytinyağı, böyle karıştırarak, ama bunu yiyeceğiniz zaman dökmenizi tavsiye ederim. Şu şekilde. Biraz da bu şekilde yağımızı alıyorum. Evet. Ben şimdi bunu yağladım. Hani sizlere göstermek için. Aslında bu soğuk yenir. İsterseniz dolaba kaldırabilirsiniz, dışarıda da soğutabilirsiniz. Bunu balığın yanında, tuzlu balık veya ızgara kızarma, kızarmış balık. Balıkla çok çok güzel gidiyor bu. Evet. Afiyet olsun efendim.